Shaco Jungle, Anivia. Bir de ilk oyunu böyle çıtırdan bir Sion'la açayım mı size Sion? İnceden. Beyaz Sion. Hani anladın mı? Çıtırdan. Oy. AD Sion babak. Bak AD Sion falan filan şaşırma bu oğlum. Bu Sion. Sion'a iyi sardın ha. Güçlü şar. Ha, Ignite çocuğu hem Fury alıp hem Ignite'le oynuyor. Ne kadar eziksin la. Unflinching daha iyi ol. Yok ya. Overgrowth tam Sion rünü. O da hani minyondan alakalı böyle can veriyor ya. Sion pasifi de öyle. Ey. Kendisini simmetim ey. Hoca şair demiş ki ölümle ayrılığı tarttılar, 50 dirhem fazla geldi ayrılık. Bugün YouTube'a farklı içerikler işte oğlum Sion. Şöyle kollarımızı da bir seviyelim. Arkadaşlar Allah'a kulluk edin ki kurtuluşunuza erişesiniz. Ondan başka tapılmaya layık kimse yok. Aksi halde büyük günün azabından sizin için endişe ederim çetim. Ona göre yani, anladın mı? How many battles have won? Uğur, adam Conqueror Ignite oynuyor. Level 1'e çok dikkat ediyorsun. Q'la başlıyorsun. Early'yi çok dikkatli oynaman lazım. Adamın Ignite'ı Conqueror'ı var. Dikkatli olur. Dikkatli olur. Sakın level 2'de 3'te ölme. Yarım senin geri zekalı. Dakika 1.41 öldü. Hadi bakalım. Ölüyorum ben. Ananı kaç oğlum Uğur. Ay, girdi mi ya Q babacığım? Q'mu bekliyorum. Ben bir gidip bir değiştireyim bakayım. Biraz içtim yürüyüşüm slow mode. Gece turu at araba spor mode. Güzel. Tamam. Bence süper. Şu an güzel gidiyor laning. Adamın ilk potunu aldım. Ben pot kullanmayacağım. Ay bu çok kötüydü işte. Şunu bir yani Vital'ın yerini değiştirdim. 2 olacağım sandım da 2 olamadım. Güzel. Bu çok iyi. Ben bomb plating'ini aldım enayinin. Evet. Buralarda wave'i tutarsam süper. Ben de potumu içeceğim. Şu an lane benim için süper. Güzel oynuyoruz. Ah nasıl değmez la o.
Süper. Bayağı iyi. Bak çok temiz sakin oynadım lane'i fark ettiyseniz chatim. Burada last hit'e devam edeceğim. İlk base'de Bramble Vest almayı düşünmüyorum chatim ya. Hatta şimdiden ben bir base'e basayım. Geri geleyim. İki tane şey alayım. Böyle iki tane de pot. Oh. Baksana canım 1400. Bak abi işte Sion yani, anladın mı? Can barıma bakar mısın kanka? Gözünü seveyim. Dakika 4. Bu birazcık sıkıntıydı. Olsun. Adam wave'i düzeltmeye çalışıyor. Şu büyüyü alırken. Tamam. Aha o Q'yu nasıl tutturamam? Uğur ne aptalsın la. O Q'yu tuttursam oyun bitti ha. Vallahi o Q'yu tuttursam oyunu bitirdim ha. Böyle şeyin yerini bir değiştirsek, arkamızda falan çıksa. Tamam, W'yu aldık, güzel. Şimdi buraya abi pushlayabilmem lazım. Q'ları biraz daha düzgün de atıyor olmam lazım. Şimdi ne karşı jungle Udyr. Valla flash'ım ultim var diye hiç ward'a falan gitmeyeyim. Şu gelen wave'i de halletmek istiyorum. Şu an Udyr ama burada olabilir.
An enemy has been slain.
Tamam güzel. Oh be, iyi ki attı flash'ı. Anam olsa belki öldürürdüm. Salak. Aa, peksimetim geldi, tam arkamı döndüm. Böyle bir 5-10 saniyeye şey çıkıyor. Açam çıktı o da. O adama ben orayı pushlatmamayı deneyeceğim. Hala Ignite W'su var adamın. Tamam, bu adam bana burada bir şey yapamaz ya. Bir Q'luk daha mı manası var ya onun? Aynen var olması lazım. Tamam. Hem ultisini aldık hem şeyi yok adamın. You can look top soon. No flash, no R by the way. Look wave. Look wave. Jungle'ıma da yani infoyu verdim. Şöyle iki potu da içeyim. Hala bizim jungle kampları da top side'da up ya. Hani biraz daha canım dolsun. No ward. Adam iyi. Adama çok güzel wave kay ya. Şu matchup'ta şu kadar CS farkı atmak her baba yiğidin harcı değildir yani. Onu söyleyeyim size. Biraz daha dövüşeyim ya şu salakla. Böyle üstüne hani psikolojik baskı yapıyorum adama şu an. Tamam. Alsın ward'u.
Bir şey olmaz ya bana. Flash atarız en kötü. Adamın hala Ignite'ı var ama. Bunu söyleyeyim size. Birazcık daha buralarda dilenebilirsem. Bu adam biraz heyecan yapacak şimdi. Sadece biraz daha dilenmek istiyorum. Adam bana Q attığında E'yi atabilirsem. Çok iyi. Çok süper. Bu çok güzel bir Q'du bu arada. Abi şuna niye biz dive atmıyoruz ya? Ama öldü ya. Lan adam resmen ona da ölecekti ha. Enemy killing spree ya. Sen öldün kanka sanki. Güzel ölmedi. Ya orada ultiyi hemen atıyorum ki adam böyle W'sunu bassın istiyorum chat. Tutturmak falan de değil yani o angle'da. Çok güzel ama harbiden hani ultiyi dandik atsam da oynadığım laning yani dillere destan şu an ders olarak okulda gösterilmesi lazım. Abi şunu biz nasıl kesmeyiz be? Potumu içip wave'i burada tutmaya devam edeceğim. Güzel. Orada böyle bir adama böyle bir geri döndüm. Fark ettiniz mi o geri dönüşü benim? Hani o W'yu ben sana ulti atacağım. Hani tecrübeydi o birazcık. Adamın benim o tecrübemin karşısında ya yapacak bir şeyi yok yani. Anladın mı ne demek istediğimi? Hani bak adama şöyle yap. Şöyle yaptım, adam aa salak dedi ulti atıyor. Bak şu. Anladın mı? Böyle şöyle bir koydum adama. Hani tecrübemin karşısında salaktan ultiyle böyle diz çöktürdük pezevenge. Karşının AD carry'de aa bunlar var ya beni siktin seni kesemez ha. Mümkünatı yok yani. Of ben şimdi buraya abi saksomu da bir koyacağım. Şu MF şu build'de beni yani kesmesi imkanı yok. Bu oyun free win olacak. Ha, beni kesmeyip diğerleri daha bana iş kalmadan ölürlerse biter. Can barına baksana nasıl duruyor böyle. Panky abi düşünsene andaki Panky 2500 can Sion'la böyle bir geliyordu karşınıza. Ha, yapacak bir şey yok yani. Şunu da bir patlatayım sana. Oh enayisin. Enayinin önde gidenisin hem de. Ha gerçi heriflerde Fiora olduğu için beni kesebilir yani. Öyle de bir şey mevcut yani. Şunun ben bir pink ward'unu da bir keseyim. Vic. Ya ben bence ha bu Archer AP belki ölür. Yok ya zor.
Şöyle bir anda flash'ı attım. Ha, yediler. Gel oğlum. Aa, Nivea yolda yerken eş ultisi yedi, gördünüz mü arkadaşlar? Bizim max şans bak, çocuk geldi orada Nivea. Aa yazık la. Vallahi yazık. Aha. Nivea flash var da ne yapacaksın ki? Oo, bokum Nivea, bokum Nivea. Aha güzel. Belki kurtarırım ben bizim çocuğu. O adam beni de öldürecek ha. Vay be.
Aa, bunlar var ya beni siktin seni kesemez ha. Mümkünatı yok yani.
Bu oyun tutmuş olabiliriz şimdi şey. Oğlum o damage neydi lan? Adam 2900 vurdu bana. O çarı yapanın ben bacısını harbiden doğru diyor bak kardeşim öyle yazmış. MR botluk böyle FF. Kim Anivia attıysa annesine bir söveyim onu. Anivia atmamış. MR botu çekelim biz bence. Ya çünkü yok onun slow'u, bunun slow'u, şunun slow'u falan derken midden turret verdik ha. Adamın flash'ı da var. Ya adam ölmese de olur ya. Bak o adam ölmese de olur. Objektif ne var? Direkt soon. Biz de alalım abi. Biz mid kuleyi alalım. Biz mid kuleyi alalım. Şunu alamazsak oyun açılmayacak çünkü biliyorum. Tamam. Bunu da aldık. Top turret var. Ben bizimkileri guardlayabilirim aslında. Benim şu an pek bir işim yok. Aynen Drake'e de hazır olmamız lazım. Ya Fiora bayağı useless. Ama yani şu an tek korkumuz Udyr. Ha, bizimkilerin önünde durup Udyr'e vurma ama şimdi MF ultisi falan filan. Bakalım böyle konuşuyoruz da ne olacak Allah bilir yani. Geliyorum. Hatta direkt şuradan ulti bile basabilirim ya. Hani kime girersek hesabı. Ama yani Udyr'e direkt yakından ulti atmam çok daha OP olur. Adamda armor yok aslında, tank değil, tek yer. Çok güzel. Aha. Hadi lan güzel. Çok iyi. Harika. Hem Drake free. Udyr benim aklımı aldı ha. Kaçıyor mu, Xayah'a mı giriyor? Ama süper oldu. Adamın shutdown da gitti. Mejai'si de gitti. Sıçtı geri zekalı. Ultisini kullandım al. Bitecek birazdan ultisi. Tamam. Q'yu hani keslemeyi bırakmadım ki adam bizimkilere gitsin. Ultisini de zaten almıştık. Free. Burada bir TP şekli yapabilirim.
Ha, ben daha gitmeden öldürdü. Şunu alabilir miyiz? Dışarıda. Bir üşüyorum ama şu an ya çetim. Kampını da alabilsem, dur bakayım. Gördü beni it. Buffs gibi hani şeyin arkasından atacaktım, ayıktın mı? Adamlar da biraz fazla mobil ya. Hani Fiora Q'su, Ahri dişi anca Ashe'le MF'e düzgün ulti tutturabilirim. Diğerlerini hedef almamam lazım. Şuradan bir dön lan dön! Şuradan şöyle aradan bir geçsem çok makara olmaz mıydı? Bizimkiler abartıyor, öldü. O ölürse Baron bu arada, gel. Hani V yapıp bence bu free ya. R, M, F, A. Benim çünkü canım gitmeyecek bu Baron'u tanklayarak. Hani her türlü adamlara turn'de yapabiliriz. Tamam, ultiyi de ben yedim. Bence dümdüz mid gidelim. Helal oğlum. Bence inhibitöre kadar gideriz ya. Bu lavuk ulti atabilir. Gideriz herhalde ya. Ana MF tek yedi lan arkada şakadan. Bu salakta ulti var herhalde. Ah be, NT oğlum. Helal lan sana. Bu ignite yaptı ezik. Girebilir miyiz ya? Demolish'i diğer kuleye vururum. Çıkalım ya. Adam hep aynı W'yu atıyor ya. Öldü. Çıkalım ya. Ne oluyor?
Bak dın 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 e-sporcu şarkısı. Dın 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 dın.